Merhaba arkadaşlar. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız olan Halil İbrahim Teyhan ve Sıla Türkoğlu'nun videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Beğeneceğinize eminiz. Siz de dizi yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.